Sky Medya yeni nesil işleri sunar.
Değerli izleyiciler, Yeni Nesil İşler'de ihracat serimize bu haftada devam ediyoruz. Geçen hafta çok değerli konuklarımla ihracatla ilgili birçok farklı konuyu konuşmuştuk. Sezonumuzun son bölümünde yine ihracata dair çok önemli ipuçlarını konuşuyor ve paylaşıyor olacağız. Ben Gökçen Müftüoğlu Çapa. Yeni Nesil İşler başlıyor. Değerli izleyiciler, şu anda yanımda FIX Consulting kurucu ortağı Sertaç ÖZTÜRKCAN var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Aslında ben sizi yaptığınız danışmanlık işlerinden ötürü tanıyorum. Birçok farklı alanda danışmanlık yapıyorsunuz. Bu vesileyle belki diyorum hatta bir yerlerde karşılaştık mı diye de düşünmüyor değilim. Benim bir işim de danışmanlık olduğu için bir yerlerde muhtemelen denk gelmişizdir. Ama sizi takip de ediyorum. İzleyicilerimin de tanıması için kimdir Sertaç ÖZTÜRKCAN?
Sertaç ÖZTÜRKCAN, 1990 senesinde bir bankacının, bankacı bir babanın ve istatistikçi bir annenin oğlu olarak Çankaya'da, Ankara Çankaya'da dünyaya geldi. Yaklaşık 6 ay sonrasında tabii babamın işi dolayısıyla, işi vesilesiyle yaklaşık 3,5 senelik bir Hollanda kariyerim oldu. Henüz bir bebekken.
Bu çok iyi bir şey bu arada.
<laughs> Evet.
Yani adaptasyon açısından şahane bir yetkinlik.
Kesinlikle. Temsilcilikten dolayı aslında çok seyahat ediyorduk. Akabinde bir Almanya'mız oldu. İlkokulu 1. sınıfı orada başladım. Hani dillere olan etkinliğim, yakınlığım aslında biraz da buradan geliyor.
Flemenkçe öğrendiniz mi o sürede?
Tabii ana dilim aslında Flemenkçeydi. Sonrasında Almanca'ya geçtik. Tabii şu an sürekli pratik yapmak gerekiyor biliyorsunuz. Ama aynen.
Dil olduğu için.
Şimdi de işte yine dillere bir merakımız var. Sürekli olarak üzerinde çalışıyoruz. Akabinde de 96 senesinde artık temelli Türkiye'ye döndüm. Ankara'da hayatıma devam ettim. Yine bir kısa bir süreliğine 4 senelik bir Antalya maceram oldu ama akabinde de tekrar Ankara'ya dönüş yaptım. Bilkent Ekonomi bölümünü bitirdim. Sonrasında da bir Hacettepe Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde MBA programını tamamlayarak iş hayatına atıldım diyebilirim.
Şöyle aslında yaptığınız iş, birazdan detaylarını konuşuruz. Yeni nesil bir iş. Yani baktığınız zaman verdiğiniz hizmet çok alışılagelmiş şeyler değil. Evet, bir danışmanlık var ama salt böyle hani birebir danışmanlıktan ziyade teknolojiyi de kullandığınız, işte dijital platformlar aracılığıyla verdiğiniz hizmetler de var. Bu vesileyle ben size sormak istiyorum. Yeni nesil iş kavramı sizin için ne ifade ediyor?
Yeni nesil iş kavramı benim için tam olarak yeni nesil ihtiyacı aslına bakarsanız ifade ediyor. Neden?
Burada 3 temel motif söyleyebilirim. Birincisi yeni jenerasyon.
Doğru.
İkincisi motivasyon, üçüncüsü de inovasyon. Şimdi bunları birleştirdiğimizde, bu motifleri bir araya getirdiğimizde esasen yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor ve bu ihtiyaçları karşılamanız için yeni bir iş modeli ile çıkmanız gerekiyor. Hal böyle olunca aslında klasik yani liderlik olsun, işte yeni nesil liderlikler olsun artık klasikleşmekten çıkıp farklı farklı alanlarda hem teknik olarak hem de operasyonel olarak gerçekten evrildiğini düşünüyorum. Bu yüzden de yeni nesil bir iş için yeni nesil bir ihtiyaç olması gerektiğini düşünerek bana bunu ifade ettiğini söylemek istiyorum.
Şimdi yeni nesil iş konuşuyoruz. Sizin yaptığınız iş için de aslında yeni nesil bir iş dedik. Bu noktada yeni nesil ihracat desem bana ne anlatırsınız?
Yeni nesil ihracat, şimdi hepimiz biliyoruz. Aslında teknolojinin gelişmesiyle, özellikle son yıllarda çok daha hızlı akselere olmasıyla beraber işte birçok altyapılar, yapay zeka ürünleri ortaya çıktı ama bana soracak olursanız bunların işte iyi şekilde, verimli şekilde kullanılması değil. Yeni nesil ihracat kesinlikle ve kesinlikle bence sürdürülebilir bir ekosistemi temsil ediyor. Ne demek bu? Bugün hepimiz biliyoruz işte artan maliyetler, iş gücü maliyetleri, üretim maliyetleri, ara mamul maliyetleri. Esasında sadece lokal piyasalarda değil, uluslararası hiper bir rekabet var şu anda. Evet. Ve bu rekabetle başa çıkmak için artık birim maliyetleriniz de çok yüksek. Yani şuna geleceğim. Bugün bir müşteri edinme maliyeti zaten hepimizin bildiği gibi çok yüksek. Peki uluslararası anlamda firmalar neler yapıyor şu anda? Yurt dışında fuarlara katılıyorlar. Yurt dışı seyahatler yapıyorlar, firmaları ziyaret ediyorlar, işte orada konaklıyorlar, yemekler yiyorlar vesaire. Bunlar için tabii ki de çok ciddi bir maliyet oluşturuyor, bütçe oluşturuyor.
Bütçe ayırmaları lazım.
Tabii ki bunları yaparken de edinmemiz gereken aslında en önemli çıktı şu. Kazandığımız firmalara veya halihazırda mevcut firmalarımıza bir kere satış yapmak ve bir kere o işbirliğini sürdürmek değil, senelerce. Çünkü bugün müşteri edinme maliyetleri çok yüksek ve biz Türkiye sanayisi olarak kazandığımız, edindiğimiz müşterilere veyahut hali hazırda mevcut müşterilerimize standart ürünler sağlamak zorundayız. Bu yüzden bu sürdürülebilir ekosistemin temelinde de bir standart yatıyor. Dikkat ettiyseniz kalite, fiyat bu algılara hiç girmedim. Çünkü siz kaliteli bir ürünü üretiyorsanız kaliteli pazarlara açılırsınız. Daha az kaliteli bir ürün üretiyorsunuz, daha az kaliteli.
Her malın bir alıcısı bulunur derler ya.
Kesinlikle.
Evet.
Ama burada en önemli şey standart bir ürün. Standart bir ürün sayesinde, çünkü şöyle düşünün, yurt dışındaki küresel piyasadaki firmaların da rekabet ettiği diğer firmalar var. Onlar da tedarik ettiği ürünleri veya kendi tedarikçilerini kaybetmek istemezler. Hal böyle olunca yeni nesil ihracattan benim anlayışım tam olarak sürdürülebilir bir ekosistem, bir ihracat ekosistemi kurmak.
Ve bunu yapmak için de tabii ki belli unsurları oluşturmak gerekiyor. Özetle sürdürülebilir bir ihracat bizlere yeni nesil bir ihracatı getirecek ve bu da edindiğimiz müşterileri kaybetmememiz, sürekli olarak onlardan bir işbirliği içerisinde olmamızı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi sohbetimize FIX Consulting kurucu ortağı sevgili Ahmet Ersoy ile devam ediyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Gökçen Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben teşekkür ederim.
Sertaç Bey'le birçok farklı konuyu konuştuk. İhracat alanında birçok farklı gündem konuştuk ve bizi aydınlattı. Size daha spesifik sorular soracağım bu sebeple.
Çok güzel.
Hepsinden önce sormak isterim. Kimdir Ahmet Ersoy?
Ben Ahmet Ersoy, Bilkent Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Daha sonra yaklaşık 10 sene SOCAR ve TANAP'ta enerji alanında finansla ilgili işlerle uğraştım. Proje finansmanı ve şirketin finansman takibiyle alakalı. Daha sonra da ortağımla bu şirketi kurduk. Şimdi devam ediyoruz burada.
Elinize sağlık öncelikle.
Sağ olun.
Biz meslektaş da sayılırız. Bu da güzel bir şey.
Evet, evet, evet.
Bir meslektaşımı bulmuşken daha özel sorular da sorabilirim.
Bekliyorum heyecanla.
Programımızın konseptiyle alakalı olarak size sorsam, yeni nesil iş kavramı sizin için ne anlam ifade ediyor?
Bence yeni nesil iş kavramı dinamik olmakla alakalı bir şey şu anda günümüzde. Çünkü gördüğümüz kadarıyla mevcut şartlar hızlı bir şekilde değişebiliyor ve şirket kültürünün buna hızlı bir şekilde adapte olması gerekiyor. Bunun için iyi bir insan kaynağı planlaması, akabinde deneyim ve bilgi gerekiyor. Bunun için de tabii dijitalleşme de önemli bir adım oluyor. Çünkü hızlı reaksiyon verebilme adına şirketin dijitalleşmesi, yeni şartlarda bilgi akışının hızlı olması çok önemli oluyor. Yeni nesil iş kavramında bence dikkat etmemiz gereken ana iki unsur budur.
İhracatçıların küresel piyasalarda başarılı olabilmeleri için nelere ihtiyaçları var, neler yapmak gerekiyor?
Şimdi artık Gökçe Hanım biliyorsunuz piyasa global çapta oldukça rekabetçi bir hale geldi. Bu yüzden bizim müşterilerimizin veyahut da ihracatçıların dikkat etmesi gereken şey birincisi marka konumlandırması. Bunun içerisinde tabii ki de birçok başlık var. Bunun akabinde tabii ki de fiyat stratejimiz geliyor. Üçüncü kısımda da bizim yapmış olduğumuz işle alakalı karşı tarafa vermiş olduğumuz güven çok önemli. Bu üç doneyi birleştirdiğimizde başarılı olabiliriz. Ama artık günümüzde şunun çok önemini vurguluyoruz. Karşı tarafla bir ürün satma stratejisiyle değil, bir ilişki kurma stratejisiyle ilerlememiz gerektiğini düşünüyoruz. Bunun da amacı şu: artık insanlar birçok ürüne aynı anda ulaşıp fiyat ve bilgi sahibi olabiliyor. Ama neyi sahip olamıyor? Bu ürünle alakalı arkasındaki firmanın güvenilirliğine. Bu yüzden firmamızın çizmiş olduğu vizyonun, misyonun ve arkasında, ürünün arkasında durmasının çok büyük önemi var. Biz burada çalıştığımız firmalarda, karşı tarafla ilişki kurmaya çalıştığımız müşterilerde İlk unsurumuz güven sağlamak. İyi bir güven sağlandığında arkasından ticaretin geleceğine inanıyoruz ve bunu birçok kez gördük. Piyasayı deneyimlemiş olmak da çok önemli. Ama biz burada hep müşterilerimize diyoruz ki biz bir partnerlik ilişkisi içerisindeyiz. Benim burada sağladığım şey karşı tarafa bir güven. Ben bunu iletişim yoluyla sağlıyorum. Ama tabii ki de müşterimizin performansı, ürün fiyat performansı, ürünün zamanında gitmesi, doğru bir noktada gitmesi, doğru kalitede gitmesi çok önemli oluyor. Bunlar birbirini desteklediği zaman sürdürülebilir ihracat yapmış oluyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, Yeni Nesil İşler'de bir zaman yolculuğuna var mısınız? Değerli konuklarımızla bugüne kadar yeni nesil iş kavramına dair neler konuştuk ve neler paylaştık? Gelin hep birlikte izleyelim.
İki açıdan bakmak lazım. Bir, hani iş dünyası ne bakıyor, şirketler tanımı itibariyle neydi? Bir de yeni dünyadaki çalışan hikayesi neyi çıkardı? Aslında baktığınızda bugün şirketlerde herhangi bir şirketin kendi döngüsü içerisinde 3 tane jenerasyon çalışıyor aslında. Böyle baktığımızda da aslında en son jenerasyon neyin olduğuna karar veriyor, nasıl yönetileceğine karar veriyor. Ama şöyle bir dönüp bakalım. İşte Nobel ödüllü ekonomist Milton Friedman şey söylüyor. Şirketler işte kar amaçlı kurulmuş, hissedarın zenginleşmesi için kurulmuş şirketler. Ama 1950'den beri bakıyoruz işte Fortune 500'de şu an o şirketlerin hiçbiri kalmadı. Yani artık başka bir tanıma ihtiyacı var. Bunu da güzel tanımladılar aslında. Sosyal topluma faydayı da sağlayan, içeren, sürdürülebilir olan organizasyonlar. Bu aslında şirketin tanımındaki değişim. Çalışan dünyasına baktığınızda da aslında yeni modeller çıkmaya başladı. Uzaktan çalışma, aslında direkt bir bordrolu çalışmanın ötesinde teknolojinin değişimi, dijitalleşme, bunların hepsi aslında bugünkü çalışma ortamını değiştirdi.
Yeni nesil iş terimi ya benim için tabii hemen böyle iki özelliği var. Birisi hani daha böyle işte dijital ortamda dönen aslında iş modelleri ve hiyerarşinin biraz daha yatay olması gibi geliyor. Ama günün sonunda tabii birçok yeni nesil iş tanımı var. Yeni nesil işin içine tabii hemen yapay zekayı almadan hiçbir şey olmuyor biliyorsun artık. Hani böyle 23 Nisan'ı kutlarken bile başına yapay zeka falan koyacağız neredeyse. Öyle bir ne trendse hemen onu böyle alıp kullanmak diye bir şey var. Ama yeni nesil iş tanımı da biliyorsun hani 10 yılda bir böyle dönem değiştikçe aslında biraz yeniden tanımlanıyor. Ama bu dönemin yeni nesil işin içinde dijitalin olduğu aşikar. Her şeyin dijitalleşme sürecinin içinde olduğu aşikar. Hani sağlıktan eğitime, eğitimden işte aslında kültür sanata, sanayiye kadar uzanan çok ciddi bir dijital dönüşüm süreci var. İkinci aslında temel şey yani yönetişim, evet, ama üçüncü temel bir prensip daha orada iklim ve küresel ısınma.
Hani şimdi bu sınırda karbon uygulamaları gibi işte sanayi bölgelerinin yeşile dönüşmesi, sürdürülebilir enerji kaynakları, işte sürdürülebilir krediler, yeşil finansmanlar, işte böyle yeşil bonoların falan olduğu bir dünyada. Dolayısıyla sürdürülebilir ekonominin bambaşka bir yere geldiği aslında bir dünyada. Bu dönüşümün de çok önemli olduğunu biliyoruz. Yani ürettiğiniz ne olursa olsun, ekonomik hacminiz, büyüklüğünüz ya da sektörünüz ne olursa olsun yeşil dönüşümün de bir başka ayak, yeni nesil iş modelinin bir başka ayağı olduğunu biliyoruz. O yüzden ben yeni nesil iş deyince hem bu bütün anlattıklarımı hem de aslında geleceğe dair daha somut adımlar atan, işi daha hem sosyal fayda gibi de anlayan, etkisi olmayan hiçbir işi dünyayı dönüştürmeyen, sistemi dönüştürmeyen, daha iyi ve eşit bir dünya yaratmayan hiçbir işin gelecekteki nesiller tarafından çok da desteklenmeyeceğini düşünüyorum.
Ben yeni nesil iş deyince haritasız arazide yürümek anlıyorum. Yani belli işler yapılandırılmıştır. Hani metrobüs şoförlüğü gibi, metro şoförlüğü gibi belirli yapıları vardır. İşte subay olursanız yapılandırılmış bir alanda kariyer yaparsınız. Bir de yapılandırılmamış, bir kere girişimcilik yapılandırılmamış bir alanda kariyer yapmak demek.
Sınırları belli değil.
Evet, yani taksi şoförünün kariyeri gün içinde ne olacağı çok belli değildir. Otobüs şoförünün ne yapacağı çok bellidir, değil mi? Bir belirlilik, belirsizlik. İkincisi, yeni nesil deyince benim aklıma gelen şeylerden biri, yeni çıkmış teknolojileri ve araçları ve kanalları kullanarak yapılan işler demek. Yani internet veya mobilizasyon, dijital yeni teknolojiler çıktıysa ve siz yeni teknolojilere dayalı o işleri yapıyorsanız bu da bir yeni nesil işler demek. Üçüncü aklıma gelen faktör ölçeklenebilirliğin hızı. Yani eski nesil işler daha kara kuvvetleri gibi yavaş yavaş büyürdü. Ama yeni nesil işler online veya internet bazlı olduğu için çok çabuk ölçeklenebiliyor ve dolayısıyla çok hızlı büyüyebiliyor.
Büyüyorlar.
Az sayıda insanla büyük başarılara ulaşabiliyor. Hani şey diyorlar ya, artık tek kişilik unicornlar çıkacak diye.
Öyle, öyle.
Artık Sam Altman'ın da dediği yeni bir, yani bu hızlı büyüyebilirlik, yani finansal açıdan bakarsak değerlemedeki çarpanın yüksek olması da demek, ama en önemlisi şu: yüksek kaynaklara sahip olmadan da zekiysen, odaklıysan, çalışkansan ve iş teknik bilgin de yüksekse büyük imkanlara sahip olmadan muhteşem şeyler yapabiliyorsun.
Hı hı hı.
Sinemada bile bu geçerli.
Yeni nesil iş aslında zamanın ihtiyaçlarını iyi anlayan, değişime adapte olan ve bu ihtiyaçları özümseyen işler demek. Bugün yeni nesil iş dediğimizde aklımıza hemen girişimcilik gelse de aslında sanayi devrimi zamanında da endüstri ürünlerinin çoklu adetlerde optimum şekilde üretimi ve dağıtımı aslında o zamanın ihtiyaçlarını karşılamak üzere yeni nesil iş olarak karşımıza çıkıyordu.
Bence yeni nesil iş kavramı dediğimiz şey aslında yaşamın her an kendi kendini yenilediği yerde her şeyin her gün yeniden doğmakta olduğu gibi bizlerin de yepyeni bakış açılarını her an kendi içimizde de inşa etmemiz gerektiğini gösteriyor. Bildiğimiz hiçbir şey tıpkı aslında Mevlana'nın da söylediği gibi hani düne dair söylenen her şey dünde kaldı. Bugün yeni bir şey söylemek lazım, yarın daha da yeni bir şey söylemek lazım. Düşünün ki bu bakış açısı bundan 700 küsur yıl önce var olan bir bakış açısı hala güncelliğini koruyorken biz nasıl dönüp bu kadar geçmişe dair takılabiliriz?
Yüzyıllar önce.
Her an yeniyi tasarlamak, yeniye dair yaşamı oluşturmak aslında doğanın dengesi. Ve tasarım bakış açısı belki de özünde bütün bunların yeniden yapılandırıldığı, her an yeniyi bir önceki andan daha iyi bir yeniyi yaratmaya dair, yaşama dair bir derdiniz olması demek.
Şimdi yeni nesil deyince tabii aklımıza ilk önce teknoloji kelimesi geliyor. Mutlaka ki artık bütün kılcal damarlarımıza kadar, zaten hayatımızın kılcal damarlarına kadar teknoloji zaten nüfuz etmiş vaziyette. Yalnız teknoloji değil ama aslında bir şirketin, bir kurumun diyelim, müşterilerine ya da diğer kurumlara sunduğu ürün ve hizmetler için kullandığı bütün insan kaynağı, sermayesi, evet teknoloji kaynağı vesaire, bunların karşısındaki kurum ve bireylerin ihtiyaç ve taleplerine göre daha esnek şekillenebildiği yeni iş modelleri diye tanımlayabilirim.
Benim için yeni nesil iş, problemleri çözerken aklı, mantığı, bugünün teknolojilerini kullanmak demek. Türkiye'de olsun, dünyada olsun, bulunduğumuz her yerde en küçük ev ortamından çalıştığımız iş yerine, okullara boyutu büyütebilirsiniz. Gözlemlediğin zaman, baktığın zaman, yaşadığın zaman çok sıkıntı var. Bu sıkıntıları akılla, bilimle, tasarımla çözen her şey bana göre yeni nesil iştir. Ben de kendimi orada bir işçi olarak görüyorum. Farklı farklı alanlarda gördüğüm sorunları sadece bir aydın olarak burada bir sorun var demeyi ben biraz tembellik olarak algılıyorum. O sorunların bilimsel, sistematik bir şekilde çözümü nasıl olur diye araştırıp ya o çözümleri Türkiye'ye anlatmaya çalışıyorum, köşe yazılarında onu yapıyorum, kendi alanım olmasa bile. Ya da kendi alanımsa ya bunu hadi başlatalım, küçük de olsa bir yerden başlatalım. Belki bu başlattığımız küçük proje birilerine ilham olur. Onlar daha iyisini, daha büyüğünü yaparlar diye uğraşıyorum. Böyle tarif edebilirim.
Valla şöyle, burada tabii kilit kelimeler yeni nesil.
Doğru.
Sokrat'ın yeni nesilden umudum yok dedikten demesinin <laughs> üzerinden yüzyıllar geçti. Yeni nesil böyle yaklaşılan, eski kuşak tarafından, eski nesil tarafından hep böyle bir şüpheyle yaklaşılan bir kavram. Dolayısıyla yeni nesil iş deyince de neyi temsil ediyor derseniz, mevcut olan sistemi aslında tehdit eden, mevcut olan sisteme meydan okuyan ve o günün sınırlarını zorlayan işleri anlıyorum. Yeni nesil iş kavramından benim anladığım şey, o güne kadar oluşan tüm işler için bir tehdit unsuru olması, içinde bir yenilik barındırması, bir buluş basamağı barındırıyor olması ve gelecek kuşaklara hitap eden bir iş yapış şeklini barındırması gerekiyor. Dolayısıyla yeni nesil iş dediğimiz her dönem için yeni nesil iş vardır. Bizim bugünkü dönemimizdeki yeni nesil işleri de dijitalleşmeyle, veriyi daha iyi kullanmayla, teknolojiyi daha iyi kullanmayla ilişkili olan unsurlar barındırıyor.
Grup olarak bizim misyonumuz yaşamları iyileştirmek. Biz insanların yaşamlarına bina, elektrik ve dijital altyapılarıyla dokunuyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Diyoruz ki ekonomik, çevresel ve sosyal sürdürülebilirliği de içine alacak şekilde, onlara da hizmet edecek şekilde inovasyonu, hepimizin hayatını değiştiren dijitali tecrübelerimizle ve stratejilerimizle birleştirerek yapıyoruz. Buradan da tabii ki bütün operasyonlarımıza bunları içine alarak yapıyoruz. Ürün geliştirmeden üretime, satışa, hatta büyüme kararlarımıza, yatırım kararlarımıza kadar hepsinin içinde sürdürülebilirlik dahil olacak şekilde devam ediyoruz. Yeni nesil iş bizim için ne? Yeni nesil işi diyoruz ki biz bütüncül ama farklı bakış açılarıyla insanı, teknolojiyi, çevreyi, dönüşümü odağına alacak şekilde kapsayıcı iş yapış biçimi olarak nitelendiriyoruz.
Yeni nesil iş kavramı özellikle benim için ilk aklıma gelen çevreye duyarlı, gelecek nesillere saygılı, üretimi geri dönüştürülebilir ürünlerle yapan firmalar aklıma geliyor ilk olarak. Tabii bunu yaparken Endüstri 4.0 kavramı var biliyorsunuz. Yüksek teknolojiyi kullanmalı mutlaka. Ve olmazsa olmaz, bu da çok önemli, çalışanlarına saygılı, adaletli ve sürdürülebilir bir firma olması son derece önemli.
Şimdi çok önemli çünkü teknoloji çağındayız, yepyeni bir çağın içine girdik. Bu çağ büyük bir değişim ve dönüşüm getirdi zaten hepimize. Çağın içinde de her şey değişti. Yeni nesil bambaşka iş modelleri, bambaşka insan formları, bambaşka yaşam formlarının içerisindeyiz. Evet, günlük alıştığımız rutinler, bizim her zaman alıştığımız davranış kalıpları var. Dönüşmesi de zor ama bir yandan da yaşadığımız hayat, yaşadığımız dünya bizi bunu yapmaya zorluyor.
STK'lar açısından yeni nesil işler çok kıymetli. Baktığınızda dijitalleşme ve mobilleşme en çok da STK'ların işine yaradı bu dönemde. Nasıl yaradı dersek, özellikle erişim, doğru veriyle verimli projeler ve etkisi yüksek işler yapabilmek ve yaptığı faydayı, toplumsal faydayı doğru anlatabilmek STK'ların birinci görevi. Evvelden bunu çok daha kısıtlı kaynaklarla yaparken şimdi inanın artık televizyon reklamı vermeye gerek olmadan dijital kanallardan, sosyal medya kanallarından, dijitalde birçok büyük yayın oluştu sizin de bildiğiniz gibi. Bu yayınların verdiği güçten STK'lar etki alanlarını çok artırdılar.
Aynen öyle.
Sadece büyük şehirlerde değil, Türkiye'nin her bölgesinde en ücra köyün içindeki bir insana bile değebilecek çalışmalarını genişlettiler.
Sürdürülebilir bir dünyanın mümkün olduğunu gösteren sohbetlerimizi ilk sezonumuzda sizlerle paylaştık. Şirketlerin ve sektörlerin dünyaya faydalı ve sürdürülebilirlik temelli işlerini sizlere ulaştırmaya vesile olduk. Yeni nesil işlerin yeni hikayesi, yepyeni sezonuyla Eylül ayında yeniden karşınızda olacak. İyi ki varsınız sevgili izleyicilerimiz. Yeni sezonda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sky Medya yeni nesil işleri sundu.